Tüm medeni toplumlarda bir aykırı vardır. Gençliğinden itibaren aykırı hep biraz uyumsuzdur. Bir eş edinmekte de çok zorlanır.
Herkese Domuzlar Dünyası'ndan selamlar.
Domuz ne ya?
Dostluğumuzla şereflendirin bizi.
Ne haber?
Yeni dostlarımıza hoş geldin.
Bu işte bir yamuk var. Bunlar bayağı bir garipler ya.
Ben de en çok bu yanlarını sevdim.
Sana fikrini soran oldu mu? Aramızda doktor var mı? Biri feci halde haşlanmış.
Yumurtalarımızı çalıyorlar.
Rota doğru ada, yelkenler fora.
Yumurtaları geri alacağız. Hadi ama biz kuşuz. Dinozorlardan evrildik. İyi olmak zorunda değiliz. Öyle saldır böyle. Şimdi savaş zamanı.
Girdim.
Hmm, popodan ateş topu sallıyor.